Merhaba arkadaşlar. Ne zamandır, yani ne zamandır diyorum. Şöyle diyeyim. Ben videoya giremiyorum. İnşallah yağmur sesi fazla gelmiyordur. Ama ben bu yağmuru durdurmam mı ya? Durdurmam gerekiyor benim bu yağmuru. Ve kastı aynen. Bekleyelim, bekleyelim. Kasma bitti mi? Tamam. Evet. Yağmur bit. Hadi. Bitiyor musun? Hiçbir işe yaramadı ya. Ha, yaramış. Ben bir dakika. Ben nasıl eve döneceğim? Bu arada benim şu anda oyundaki ismim kanalımınkiyle aynı. Şöyle şuraları da yakalım azıcık. Şöyle. Evet, böyle yanmak için koydum bunu. Abi hayır. Gerçi şeylerim gitmiyordu değil mi? Öldürün beni. Heh. Şimdi doğduğum an don. <laughs> Yine aynı olayı yaşamam inşallah. Böyle kapı böyle duruyor, kırılıyor. Çok değişik ya. Ay çok korkunç duruyor buradan ya. Böyle kapatıp açarken falan. İçerideki şey çok korkunç duruyor. Lan. <laughs>
Ebebek'te geleneksel Şubat indirimi. 13 Şubat'a özel tüm bebek bakım ve temizlik ürünlerinde, tüm Döner markalarında koltuklarında net %28 indirim Ebebek mağazaları, ebebek.com ve mobil uygulamamızda. Kötü kokular her gün kıyafetlerinize nüfuz etmeye çalışır. Buna izin vermeyin.
Kötü kokuları hapsetme teknolojisi içeren yeni Berner Max, sizin için yıl boyu kötü kokularla savaşır. Seveceğiniz yoğun ferahlık için yeni Berner Max Fresh Control.
Hazır mıyız?
Aşık olacağınız kokular.
Lan ben niye böyle bir şey yaptım? Neyse. <laughs> Sadece bunu yapmak aklımdan geçti değil mi? Lan! Değil mi? Arkadaki şeyi unuttum. Kamp ateşini ya. Ah! Yine yandım. Yine yandım ya. Düşme düşme. Bir dakika.
Cartoon Network ekranlarında yepyeni bir şov.
Şimdi geldim işte. Kuşlar bir susun. Arkadaşlar, Minecraft'ta Herobrine'i arayacağım. İnşallah bulabiliriz. O K harfi de yanlışlıkla söyledim. Onu ben koymadım. Bana bakmayın. Sakın. Onu ben koymadım. Ama ben şuradan şöyle yavaş yavaş gitsem olur mu? Çok güçlülerdi çünkü. Onu ben koymadım. Abi şuradakini de ben koymadım. Arkamdan gelip vurmasın da bir şey. Aynen. Ay sakın buradan düşmeyin. Bir şeyin de vuracağını zannetmeyin. Ay tam düşüyordum. Ayağım kayıyordu tam. Abi ölürsem zaten eşyam... Niye? O ne? Aa düştüm. Abi aa ayağımı sahip çıkamıyorum. Lan 3 tane varmış. Hayır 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 hayır. Tamam. Aa o takılmış orada. Selam. Hayır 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 hayır, çok güçlüsün. Çok güçlüsün, hayır yapma. Çabuk şu netherite almam gerekiyor. Öl lan. Suda kolay öldürüyorum. Şuraya çıkmam gerekiyor. Yoksa çok kötüler. Etrafı yıka yıka geçiyorlar vallahi. Eyvah. Boğulmuş olacak o. Boğulmuş olmadan dönüşmeden yani.
Abi ölüyorum. Boğuluyorum. <laughs> Bu kadar şeye gerek yoktu bence. Buraya bak. Seni ben koymadım ama nereden geldiğini de bilmiyorum, Allah Allah. Normalde çok uzaklardaydı bu. Nasıl geldiğini anlamadım. Neyse şurada kendimi öldüreyim. Abi çok değişik ya. Lan vurma vurma. Bir vurma ya. İyi ki yüzeceğiz dedik. Ya da öldür ya. Boğulmuş öldürdüm de kendim de öldüm. Bir dakika ya. Bunu kırarsam ne çıkar? Kömür çıkacak bence. Kömür çıkar. Kömür çıkar diyorum. Hiçbir şey çıkmaz. Bu kadar hızlı kırılanlardan hiçbir şey çıkmıyor. Ben bu yüzden. Ah çıktı. İkisi de varmış. Aa hepsini kırsak. Aynen. Sadece şu mavi olanı kırmayalım. Ama bununla da çok uzun sürüyor ya. Aa, elmas baltam vardı, bekle. Aa, elmas balta diyorum, elmas kazmam var. İnşallah daha hızlı kırılıyordur. Amin. La yine aynı kırıyor bu. Neyse. Yine aynı kırıyor ama elden daha iyidir. Tamam, buradan kırılıyormuş. 2 saat sürmesi normal mi bunun? Hayır! İnip kıracağım, inip kıracağım mecbur. Ölüyorum. Ölüyorum lan. Belki eğilirsem bir şey olmaz. Tamam, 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 tamam.
Hadi bakalım kırılsın da. Kömür alalım. Oh. Mis mis. Aa. Ben böyle bir insanım arkadaşlar. Kimse <laughs> Herobrine'i arayacağım. İnşallah. Ay pardon. Diğer videomda Herobrine'i arayacağım. İnşallah Herobrine'i bulmayız diyelim. Bulursak da ölmeyiz diyelim. <laughs> Bir anda düşünsenize. Herobrine left the game ay falan filan. Oyundan ayrıldı falan filan yazıyormuş. Tövbe de tövbe. İstemiyorum ben <laughs> öyle bir şey. Yanımda da kimse olmayacak. Korkarım o zaman. Oyunda nasıl arkadaşla oynandığını biliyorum tabii ki. Ama işte yanımda kimse olmayacak. Ararken falan hiçbir şekilde kimseyi sokmayacağım oyuna. Girmemelerini de söyledim zaten. Girmeyeceklerini de biliyorum. Adlarını değiştirmelerini de bilmiyorlar. Ben biraz biliyorum. Herobrine'ın nasıl yazıldığını bilmiyorum çünkü. Biliyorumdur büyük ihtimal ama yazamam. Çünkü hatırlayamıyorum pek. Zaten benden başka kimse de yok ki Minecraft. Olsa belki sokardım. İnsanlar korksun falan diye. Diyormuş. Bunu eklersek ne olur? Hiçbir şey. Öyle yani. Ama inşallah diğer videomda korkmayız o kadar. Çünkü ben korkacağıma benziyorum. Galiba gece olmuş. Ne dedim? Arkadaşlar o kısmı ben mi kazdım? Bilmiyorum ama yatmam gerekiyor. Harpiş harpiş.
Tamam. Yeni bir gün. Selam. Selam. Ay, niye ben öldürdüm onu? Bu ne? Normalde alınmaz ama bunlar neyse. Çektim bıraktım. Nereye gittiyse artık. Ben şunlara tekrar bakacağım. Lan sonraki videomda Herobrine'i arayacağım diyorum. Herobrine şimdi çıkmasın. Herhalde arayacağımı biliyor. O yüzden bir önceki videoya giriyor. Öldüm. Kanalımın ismi yazıyor yukarıda. Aa, yanıyorum. Abi görmedim ya. Kanalımın ismine bakıyordum. Anam ne yapıyorsun? Sen tavuğumu öldürdün. Seni öldüreceğim. Ama tavuğumu öldürüyorlar. O yüzden öldürüyorum. Zararsızlar, o yüzden öldürüyorum. <laughs> Diyormuşum. Ki hayır, öyle bir şey yok. Hazır mıyım? Ne dedi? Tabii hazır mıyız dediğimde neden hazır mıyız diye soranlar olabilir. Tam ölmeden önce vuracağım. Vuracaktım da o yüzden. Merhaba. Merhaba tilki, seni koşturacağım biliyor musun? Çalma lan etlerimi. Bak et çaldı. Et çaldı o, et çaldı, et çaldı. Et yiyemezsin. Yiyemezsin etimi. Neredesin? Neyse ya. Çaldıysa çaldı. Bağırmayın, bağırmayın. Bağırmayın birbirinize kuşlarım. Hazır mıyız tekrar? Bir dakika, tekrar hazır olmayalım.
Evet. <laughs> Evet. Hazır değilmişiz. Aa, etlerimi çalmış hırsız. Hırsız. Öldüreceğim şimdi onları. Tabi düşerek ölmezsek. Aa, daha hasar bile yemedik. Ama bundan yedik işte. Merhaba. Hayır. O ne ya? Oha. Kapatma. Atmadıydı ki zaten. Atmadığı için öldürüyoruz. Ya. Sen vurmayacaksın. Ayıp. Ayıp denen bir şey var. Ha, boğulmuş tarafından öldürüldü zannettim ha. Çok güzel. Bu arada şuradakinin içini ha, gördüydünüz zaten. Kaç dakika oldu lan? 17 dakika olmuş. Arkadaşlar video kapanamaz zaten, bir şey söyleyeceğim. Bu videoya bir 10 like gelebilir mi? Sadece 10 istiyorum bakın. Öncekilerde 500 istediydim de 500 kişi yok da. O yüzden. Ama ya atamazsınız da canınız sağ olsun yani. Önceden 8 abonem vardı. Allah. Abi inşallah.
İnşallah diyen kafamı. Öleceğim biraz sonra galiba. Arkadan boğulmuş geliyor hissediyorum. Bence boğulmuş geliyordur. Ha, gelmiyormuş. İlk oldu bu. Burada boğulmuş vardı bir tane. Nereye gitti? Ay çok şurada. Şunu kır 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 kır. Hayır. Hayır. Ölmeyeceğim. Bir 10 like istiyorum arkadaşlar. Neyse. Atamazsanız da canınız sağ olsun diyelim. Devam edelim videoya. Birden kapanabiliyor. Yeterli alanım olmadığı için arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten önceki videolarımı da öyle söylemiştim. Bu arada inşallah Herobrine çıkmaz. Cidden kimseyi sokmayacağım. Zaten kimsede Minecraft yok benim dışımda. O yüzden. Şimdiden korkmaya başladım yalnız, hani o çağırma şeyleri, hani spawnerlar falan korkuttu beni valla. Şu en üst chest'te bir şeyler vardı. Ne bir şeyler, ne bir şeyler. Çok az bir şey varmış var ya. Kar yağıyor, kar yağıyor, ya lapa lapa kar yağıyor. <laughs> Olta almış. Oo, wow, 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 wow. Büyülü baltalar falan filan of. Aha. Kar yağıyor, kar. Kırmayacağım. Kaplumbağa çıksın içinden.
Hayır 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 hayır. Tamam. Ay. <laughs> 13 tane kaldı. Beklersem kırılıyor mu lan bunlar? <laughs> Diğerlerinden çıkıversinler bir zahmet. Al. Çıkarsanız yersiniz o. Çıkan var mıdır ki ya da? Hayır ya, hayır. Ya da bunu direkt ben yok ederim. 3 tane kalmış. Hiçbirinden çıkmamış. Hiç. Ay tam kırılıyormuş var ya. Zor tutmuşum. Görüşürüz arkadaşlar. Diyeceğim de eve gidip de görüşürüz desem daha mantıklı. Şöyle eve gidelim. Ve çok fena kasıyor. Evdeyken kasıyor neden? Evet, yanmazsak yanmazız. Evet. Bir yaktıktan sonra kalktığımda size şeyde. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.